Merak virüsü Okulların kapandığı ve bütün bir kış beklenen yazın başladığı bu günlerle ilgili hiç unutamadığım bir anı. Sizin yaşlarınızdayken ailemle tatil için Muğla'nın Dalyan ilçesine gitmiştik. Tam da karetta karettaların vatanına. O da ne? Deniz gözlüğüyle mavi suların içinde gezinirken uzaklarda beliren bir karetta mı? Evet o. suyu tükenme tehlikesi altında olan bir karettaydı ve karşılaştığımız ilk anı bugün gibi anımsıyorum. Kulaçlarımı hızlandırarak peşine düşmüştüm. Yumurtalarını nereye bırakacağını ve başka kaplumbağalarla buluşup buluşmayacağını o kadar merak ediyordum ki ailemin bulunduğu kıyıdan bir aile uzaklaşmıştım. Neyse ki kısa sürede kendime gelip hızla geri döndüm. Sonrasında karetalarla ilgili araştırmaya başladım. Bu kocaman deniz kaplumbağaları aklımdan bir türlü çıkmıyordu. Önüme bir hedef koydum. Önce ülkemde karettaların geldiği kıyıları gezecek, sonra diğer Akdeniz ülkeleriyle ilgili araştırmalara başlayacaktım. Bu hedefimin Türkiye bölümünü tamamladım. Şimdi sırada Yunanistan'ın Zakintos adası var. Bazı meraklı bilimcilerin Avrupa haritasının başına geçip adanın yerini aradığını görür gibiyim. Siz de benim gibi meraklı birisi olduğunuzu düşünür müsünüz? Okuduğunuz gazetede bir haber, İzlediğiniz belgeseldeki bir olay, dinlediğiniz şarkının sözlerinde geçen bir yer adı ya da fen ve teknoloji dersi için çıktığınız okul gezisinde karşılaştığınız tuhaf bir canlıyı düşünerek sizin de uykusuz geceler geçirdiğiniz oldu mu hiç? Aklınızı çelen her neyse peşine düşüp internette ya da kitap sayfalarının arasında saatlerinizi, günlerinizi geçirdiniz mi? İşte genç bilimciler bu renkli, Top dolu bilgilerle hazırlanmış kitap aklınızdan geçen veya bugüne kadar hiç düşünmediğiniz pek çok konuyu gündeme getiriyor. Yaşamını merak etmeye, sorular sormaya, araştırmaya ve yazmaya adamış popüler bilim yazarı Çağlar Sunay bu kitapta size rehberlik edecek ve bilim dünyasında konuşulan ilginç ve merak uyandırıcı pek çok konuyu eğlenceli bir dille sizlere anlatacak. Bu yazıyı okurken aklıma bir soru takıldı. Acaba bir gün içinde uyanık kaldığımız saatler boyunca beynimiz kaç soru üretiyor? Çağlar